Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut, Ay, Aykut. Aykut.
Abi bir de Lacoste var, Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Bir de idrar tahlili. Ha onu geçtim ben, geçtim ben, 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 Aykut. Erkek. Ha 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 ha. Geçtim ben. Bana çay, bana çay koy çay. Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur, dur, dur. Koyayım mı da abi? Abi, abi. Koy, koy, koy. Ay, ay, anne, yemekte ne var? Bamya, bamya, bamya yaptım oğlum.
Bana bunu açıkla.
Kar kardeşim kardeşim adam ne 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 diyor. Bak burada yirmi dördüncü ay.
Anne ben çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Gel oğlum aramıza, aramıza, aramıza. Sik sik siktir git odama gel. Anne ben. Uğur Bey çorbanıza bo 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 bok gibi dedi dedi dedi. Uğur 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 ıslak ıslak çekeceğim mi? Islak ıslak ıslak.